Selam arkadaşlar, dostlar, abiler, ablalar. Kılçıksız uskumru yapacağız bugün. Uskumruyu keseceğiz.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Uskumru fileto. Hakiki uskumru değil bu. Norveç uskumru. Eminönü'nde ekmek arasına genelde bunu kullanırlar. Ve ekmek arasında bütün balıkçılar bunu kullanır. Yemesi çok güzel. Izgarada da nefis bir balık bu. Ben tavsiye ediyorum. Evinizde de yağsız tavada yapabilirsiniz. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şöyle sağdan soldan ıvır zıvırını kestik. Kuyruktan başlayıp kesebilirsek. Hop böyle bir.
Baktım
Şöyle yavaş yavaş elimizi kesmemek için balık donuk. Yavaş kesmemiz lazım. Yoksa bıçak kaydı mı elimizi de bıçak balık ortadan ikiye bölebiliriz. Şuradan bıçağın ucuyla bir çizgi çizip
O gün dedi ya belki o gelir o oraya gitmiştik yemeğe.
Evet.
aynı çizgi hizasında yavaş yavaş karnına girip midedeki kılçıkların hepsini alıyoruz böyle.
Yani enişte bir kalkına Yok valla.
Güzel güzel
Mütevazı, çok iyi mütevazı.
Mezgit kara mezgit, filoto mezgit.
fileto yapıyoruz.
Ailesi çok mütevazı.
Şöyle gördünüz. Çok güzel oldu.
Geliyor geliyor.
Aynı şekilde de bunu üst taraftan bir çizgi çizip karın bölgesine yavaş yavaş bıçağı sokup mide kısmındaki bütün kılçıkları alıyoruz.
O istersen ışık fırlatıyor.
Işık açık dağlar
Şöyle gördüğünüz balığımızı fileto yaptık.
Olur sadece isterim. Kadir abi geldi mi?
Yok, yoldayım.
Ne zaman gelir işte?
Kadir abi hoş geldin.
Gelir gelir.
Afiyetle yiyin efendim.
Kadir abi ezilmesin diye.
Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Geçen sefer öyle mi aldı?
Abi bilmiyorum abi. Bir saat.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Ya sen bana soramazsın. Ben yapımı.